Yeni yer işaretlendi. Hemen söylüyorum.
Evet, tamam bakalım.
F4 yapacağız. Biraz güney yapalım abi. S.
S.
Hı hı. Hop.
Tamam gel abi.
S yap abi.
Şöyle S'ye gideceğiz değil mi?
S. Deli rüzgarlarla yerse senin beni yakala.
Vay. <laughs> Adam bir kilo aldı ya, rahat tabii.
Rahatız ya. Aa, şöyle elleri de rahatız.
<laughs> Arabayı da Selim'de de kullansan. Ah mis gibi abi, harika.
Aa, çay mı? Alayım canım.
<laughs>
<laughs>
Ulan ne adamsın ya. Yalnız harbiden ben şu an kıçımda bir kaktüsle oynuyorum biliyor musun?
Oo, abi var ya ama sağlığa iyi gelir ha.
O 1-0 var ya.
Kahve var ya güzel gelir sağlığa. Burada kahveyi yediririz. GTA'da da sirkeyi içiririm sana mis. Oh.
Oh kahve üzeri.
Araba var lan arkamızda.
Ah ah sök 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 sök. Dur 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 dur. Abi onlara girişeceğiz hadi.
Abi o nasıl bir anam?
Hop taklacı düştü bu be.
Ha taklacı. İnanamıyorum.
Oğlum giden adam aldım. Giden adam aldım.
Ya ya.
Abi harikayız ya.
Adamı almışsın.
Abi giden adamı. Oh birileri sıkıyor.
Lan bize. Karşıda karşıda.
Karşıda karşıda karşı. Abi.
Oha taklacı birini de aldı.
Abi işte bu be. Oğlum kile doymayacağım. Alma sakın onu. Sakın alma.
Aha öldü.
Aa sen de aldın.
Aldın mı?
Aldın öldün.
Yes. Nasıl aldı? Metmer'i öldürdü yazdı mı?
Mehmet Melov killet aynen.
Abi. <gasps>
<laughs> Ama ben daha ölmedim abi.
Ah.
<laughs> Mete.
Allah'ım. Abi.
<laughs> Oğlum nasıl killer aldık lan? Ulan son anda aldım.
Ya sen nasıl vurdun adamı ya?
Abi ben indirdim. Arkadaşlar nasıl ama süper değil mi?
Ya adam arabada giden herifi vurdu ya. Böyle bir şans.
<laughs> Oğlum çok güzel. Burada benim öldüm.
2-2 mi oldu şu an? Şu an 2-2 oldu. Olaya bak.
Aynen 2-2 oldu. Sen öldün, o da öldü. Ah biri var.
Aha.
Lan. Çabuk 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 çabuk. Kaçma oğlum gel buraya. Aa dur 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 dur. Oğlum bunu alacağım. Bunu <laughs> alacağım Mete.
Abi hayır.
Kaçma oğlum gel buraya.
Ne olur öl ya. Kardeş sen kimsen? Sen kimsen ne olur öldür.
Kaçtı adam ya. Adam kaçtı ya. Resmen kaçtı ya.
Arkadaş inanmıyorum ya.
Abi asıl ben inanmıyorum oğlum. Nasıl ölüp de o adamı aldın ya? Ben alacaktım onu da ya.
<laughs> Demek ki son sıktığım kurşun indirmiş herife.
Ulan baya baya sıktım ha adama da.
Of. Yalnız ben senin şu hareket eden arabada aldığın adamı hiç unutmayacağım.
Dur bakayım ya. Abi o efsane ona ver ya, ben deli bir like bekliyorum arkadaşlar. <laughs> Abi biri geliyor.
Aha.
Hop.
Aha.
Lan.
Hop! Lan!
Oğlum öldün. Öldün.
Bir dakika dur. Aşağıda yazacak. Öldüm acaba? Ya abi yok böyle bir şey ya. 45 canı kalmış ya.
Güzel. Yani güzel. Abi sence şöyle bir şey mi yapsak?
Nasıl abi?
Şimdi bu bir cezalı video ya sonuçta.
Evet abi.
Çünkü yorumlarda çok gördüm.
İkimiz de mi? <laughs> Evet.
Yorumlarda çok gördüm. Abi berabere kaldığınızda yememezlik olmasın. Berabere kalırsanız da ikiniz de yiyin diyorlar. Ne diyorsun?
Tamam. Peki abi. Kabul. Yani.
Yiyor muyuz yani o zaman?
Abi yiyoruz.
Abi ben şu an kahve kavanozunu <laughs> gösteriyorum ekrana.
Çıkart. Berabere. Aynen ben de gösteriyorum.
Peki.
Berabere kalmayacaktık Mete.
Aynen. Berabere kalırsa ikimiz yiyoruz.
Yani ulan son anda aldın o herifi be. Son an ya.
Yazdı değil mi Matt Melo Killed diye?
Aynen yazdı yazdı. Sen şu an Players Killed 2 yazması lazım senden. Yazıyor muydu?
Yok abi ben de yazmıyor hiçbir şey.
Ha, hiçbir şey yazmadı mı sende?
Aynen. Ama sen de ekranda Matt Melo Killed yazdıysa okey tamam.
Yazdı. Gördüm.
Sen gördüysen sıkıntı yok.
Abi. <laughs> Oğlum.
Abi şu an şöyle alıyorum.
Gömüyor musun abi? Oğlum dur.
Şöyle alıyorum. Benimki şeker kaşığı.
Arkadaşlar ben size göstereyim.
Yani benimki bir şey tatlı kaşığı. Çay kaşığı değil.
Hı hı.
O yüzden yarım koyuyorum onu.
Abi ben aynen yarım koy. Biz çay kaşığı dedik oğlum hemen sen. <laughs>
Bakayım çay kaşığı yanımda var mı? Yok.
Arkadaşlar.
Şimdi gidip almakla uğraşmıyorum. Ben şöyle bir çay kaşığı kadar dolduruyorum.
Aynen. Tamam onun yarısını koyarsan eşdeğer olur.
Tamam. Okey. Abi.
Abi 3, 2, 1 takla. Oo! <coughs> Oğlum o kili almayacaktın. Arkadaşlar hepiniz hoşça kalın. <laughs>
Abi kendinize iyi bakın. Biliyorsunuz Oyun Portalı İSO Gamers TV takip etmeyi unutmayın.
Aynen.
Aa, kapat.